Ahmet bir tanesi. Ahmet akrabam vurur beni ama ben Uludağ'da yerim paraları. Ulan İbne beni götürmezsin ha Antalya. Şimdi sana, şimdi göreceksin. Vurur Ahmet akrabasını, akrabası Uludağ'da yer paraları.
<laughs> Ahmet abi.
Ahmet oğlum, oğlum Allah razı olsun senden ya. Senden Allah razı olsun. İyi ki, iyi ki gittin Antalya'ya. <laughs>
Ahmet abi çok pis kaydı sana bak, söyleyeyim ha.
Ahmet donunu kontrol et akraba. Akraba donunu kontrol et.
Götünde mi bak?
Kesinlikle. Ee, ulan ben ne üçkağıtçı bir şey oldum ya. Bu para beni ne kadar kötü etti akraba ya.
<laughs>
<laughs>
Kapatayım.
Serkan'cığım hemen sana gönderiyoruz bunu.
Tamam.
Hemen. Ben paraları toplayayım, ben gidiyorum oğlum.
Tamam hadi. Sen paraları topla, sen hani şeye oteli ayarladıydın herhalde.
Ha ayarladım. Serkan sen sen geliyor musun?
Sen gelirsin, bir iki ay sonra gelirsin sen. İş sakinleştikten sonra gelirsin.
Ha tamam. Ahmet görüşürüz.
Ben de gelirim. Hadi.
Azıcık işim var benim. Sonra geleceğim ha. Tamam mı? Bir dahaki daire satışında geleceğim.
Hadi. <laughs>
Tamam mı? Akraba. Öpüyorum. Öpüyorum seni. Seni de öpüyorum. Paraları da öpüyorum. Oh. Görüşürüz. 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 Çek çek. Giderken çek. Giderken çek de.
Kapattım tamam, o gördü onu gördü.